Sevgili soydaşlarım, hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle buradan selamlamak istiyorum. Sevgili soydaşlarım, dün Başbakanı ve Bakanlar Kurulu'nu koronavirüsüyle mücadele kapsamında ekonomik destek olabilmek amacıyla pek çok kurum ve kuruluşa, özellikle işçilere, memurlara ve işverene 3 milyara yakın bir ekonomik destek paketi açıkladığını sesledik, işittik, şahit olduk. Evet, bu açıklanan destek paketi içerisinde çiftçilerin ve rençberlerin yer almadığını müşahede ediyoruz, tespit ediyorum. Bunun üzerine bu sabah Meclis Genel Kurulu'na yatırmış olduğum bir soru önergesiyle hükümete ve Bakanlar Kurulu'na 7 tane teklif sunmuş bulunuyorum. Yatırmış olduğum bu teklife göre bir, ELGA tarafından verilecek olan tüm zararların %100 verilmesinin ertelenmemesini istiyorum, öneriyorum. 2. Çiftçilerimizin ELGA'ya, OGA'ya ve her türlü DEİ gibi kurum ve kuruluşlara, elektrik idaresi gibi olan borçlarının 4 ay ertelenmesini istiyorum. 3. Çiftçilerimizin enfia gibi gayrimenkullerle ilgili olan borçlarının ertelenmesini istiyorum. 4. Aforologito orio dediğimiz, yani vergi ödeme muafiyetinin tekrar 12.000 euroya getirilmesini talep ediyorum, öneriyorum. 5. OZDE dediğimiz Vilosi Kalliergias, yani çiftçi beyannamesi sürelerinin Avrupa Birliği'nden alınacak olan müsaade ile ertelenmesini talep ediyorum. Ve tabii ki Rodop ilindeki tütüncülerimize hükümetin kurmayı vaat etmiş olduğu komisyonu bir an önce kurup bunun ödemesini istiyorum. Evet sevgili soydaşlarım, peki bu tedbirleri niçin bu önerileri yatırdım? Biliyorum ki koronavirüsüyle mücadele ediyoruz, evde kalıyoruz ama aynı zamanda çiftçimiz çok yakında tarlaya çıkacaktır. Çok yakında çiftçimiz, pamukçumuz tarlada çalışacaktır. Peki bu çiftçimizin hastalanması durumunda veyahut da aile ferdinden herhangi birisinin yardıma ihtiyacı olması durumunda ekonomik olarak nasıl baş edeceğiz? Nasıl, kim çiftçimize sahip çıkacak? O açıdan bu sabah yapmış olduğum bu çalışmayla Meclis Genel Kurulu'na bu 7 teklifi Rodopili için ve tabii ki bütün Yunanistan'daki çiftçileri de kapsayacak şekilde sizin adınıza, sizin milletvekiliniz olarak yatırmış bulunuyorum. Sevgili soydaşlar, bu konuda verilecek olan cevapları size en yakın zamanda ileteceğim. Aynı zamanda Türkiye'den gelecek olan sevgili gençlerimiz için de, öğrencilerimiz için de çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum.
Öğrencilerimiz şunu sormaktadırlar. Evet, bu akşam sınırlar kapanıyor, tedbirler. Peki biz geldiğimizde karantinaya girmek zaruri mi, zorunlu mu yoksa ihtiyari mi? Cevap veriyorum. Karantinaya girmek bizim yasalarımıza göre ihtiyaridir, öneriliyor. Ancak dikkat buyurun. Yurt dışından gelmiş olan herhangi bir öğrenci veyahut da kişi 14 gün evde karantinaya girmez ise ve bu ihbar edilir ise 10.000 euro ceza vardır kişi başına. Ben nacizane tavsiyem değerli kardeşlerime, öğrencilerime sabredelim. Lütfen kurallara uyalım. Annemizi, babamızı, dedemizi, babaannemizi, çocuklarımızı koruyalım. Onların ayakta kalabilmesi için, sağ olabilmesi için elimizden geleni yapalım. Üçüncü konuda da sevgili soydaşlarım, tekrar ilk videomda da söylediğim gibi halka çağrıda bulunuyorum. Lütfen evde kalalım. Eğer zaruri bir işimiz yoksa, özellikle çiftçilerimizin, işçilerimizin, gençlerimizin bu konuda önündeki günlerde iş zamanı başlıyor ve bu konuda dikkatli olalım. Mahsulümüzü ekmek zorundayız, sağlıklı kalalım ve tedbirlere uyalım. Sevgili soydaşlarım, koronavirüsü ile mücadelede ilk önce senin sağlığın, ilk önce benim azınlığımın, soydaşlarımın sağlığı birinci önceliğim. Ama aynı zamanda da Rodopili'nin, çiftçimizin, azınlığımızın, esnafımızın da desteklenmesi için bu girişimlerde bu sabah bulundum. Tabii ki azınlığın içerisinde işçi olarak çalışan kardeşlerimizin alacağı 800 euroluk yardım gibi diğer konulara değinmedim. Bunları zaten işittiniz. Önemli olan azınlığın tüm kesimlerinin ayrım gözetmeden bu yardımlara musap olması ve bu konuda sizin sesiniz olmaya mecliste bu zor şartlar altında kalacağım. Ve son olarak da videomu kapatmadan önce büromuz yasa gereği sevgili soydaşlarım ne yazık ki kapanmak zorunda kaldı. Ancak ben ve arkadaşlarım Messenger'da, Facebook'ta, WhatsApp'ta, internetten, sosyal medyadan her yerden 24 saat sizin hizmetinizdeyiz. Çekinmeyin, arayın, sorun, danışın. Bu dönemde sabırlı olacağız ve inşallah bu virüsün de üzerinden hakkıyla geçeceğiz. Hepinize saygı ve sevgilerimi tekrar iletiyorum.